Sağlık hizmetleri gibi hem inanılmaz karmaşık hem de hepimiz için hayati bir alanda geleceği planlamak, şekillendirmek nasıl mümkün olabilir? İşte bugün sizin için bu sorunun yanıtını biraz aralayacağız ve Doktor Alişan Baltacı'nın Sağlık Hizmetlerinde Stratejik Planlama kitabına yakından bakacağız. Amacımız buradaki kilit kavramları ve stratejik planlamanın neden sadece yöneticiler için değil, yani bu alanda çalışan veya öğrenim gören herkes için bu kadar kritik olduğunu anlamanıza yardımcı olmak. Gelin bu önemli konuyu birlikte biraz açalım.
Bu yüzden strateji, plan, politika gibi kavramlar burada adeta yeniden anlam kazanıyor diyebiliriz. Dünya Sağlık Örgütü'nün bakış açısıyla politika daha çok genel sağlık hedeflerini belirliyor. Planlama ise bu hedeflere ulaşmak için kararları, eylemleri organize etme süreci aslında. Strateji ise daha çok o hedeflere giden yolu, yani nasıl ulaşılacağını tarif ediyor.
Anladım. Yani politika bize nereye gitmek istediğimizi söylüyor bir nevi. Stratejik planlamada o hedefe nasıl varacağımızın yol haritasını çiziyor. Peki özellikle sağlık hizmetleri bağlamında bu stratejik planlamanın, yani SHSP diyoruz galiba kısaca, temel amacı ne? Neden bu kadar vazgeçilmez?
Temel amaç aslında çok net. Elimizdeki kısıtlı kaynaklarla toplumun sürekli artan ve değişen sağlık ihtiyaçlarına en etkin, en verimli şekilde yanıt vermek. Bunun için önce mevcut durumu, yani sosyosağlık koşulları, eksiklikler, güçlü yanlar dürüstçe bir analiz etmek gerekiyor. Şeffaf olmak lazım. Sonra geliştirilecek alanları, çözüm yollarını ve ulaşılmak istenen sonucu netleştirmek şart. Burada tabii sağlık sektörünün kendine özgü dinamikleri de devreye giriyor. Yani sadece maliyetleri düşürmek değil mesele. Teknik etkinlik dediğimiz kaynak israfını önlemek önemli. Bir de tahsis etkinliği var. Yani kaynağı en yüksek faydayı sağlayacağı alana yönlendirmek. Bu da çok kritik. Özellikle de dezavantajlı grupların hizmetlere erişimini arttırmak da temel amaçlardan biri.
Bu etkinlik meselesi gerçekten önemliymiş. Yani sadece para tasarrufu değil olay, doğru kişiye doğru zamanda doğru hizmeti ulaştırmak aslında. Peki kurumlar bu hedeflere ulaşmak için pratikte ne gibi adımlar atıyor? Bu stratejik plan nasıl hayata geçiyor? Yani mutfakta neler oluyor?
Bu büyük hedeflere ulaşmak için kurumların genellikle dört ana alanda eş zamanlı çaba göstermesi gerekiyor. Doktor Baltacı da bunu vurguluyor. Birincisi yönetimin sürekli geliştirilmesi. Yani performans göstergeleri, ödül, teşvik mekanizmaları, net görev tanımları ve en önemlisi sürekli veri toplama. Veri olmadan olmaz. İkincisi fiziksel altyapının iyileştirilmesi. Hijyenden tutun, bakım onarıma, verimli bir yerleşim düzenine kadar her şey önemli burada. Üçüncüsü en değerli kaynak tabii ki insan. İnsan kaynaklarının etkin kullanımı. Performansa dayalı değerlendirme, adil ödül veya caydırma sistemleri, doğru işe alım süreçleri.
Evet, insan faktörü kilit.
Kesinlikle.
Dördüncüsü ise belki de en kritik olanı, hizmet kalitesinin sürekli gözlemlenmesi, kullanıcı memnuniyeti ölçümleri ve net kalite standartları oluşturmak şart. Ama şunu unutmamak lazım. SHSP bu resmin sadece bir parçası. Operasyonel planlama var, bütçe planlaması var, iş gücü planlaması var. Daha kısa vadeliler bunlar. SHSP ise hepsine yön veren, genellikle 10 yıla yayılan uzun vadeli bir vizyon sunuyor. Şemsiye gibi düşünebiliriz.
10 yıl. Vay. Sağlık gibi teknolojinin, hastalıkların, yani beklentilerin bu kadar hızlı değiştiği bir alan için bu gerçekten iddialı bir zaman ufku. Bu uzun vadeli planlar peki bu sürekli değişen gerçekliğe nasıl ayak uyduruyor? Kağıt üzerinde kalmıyor mu?
Belge olmaması gerekiyor. Yaşayan, nefes alan, dinamik bir süreç olması şart. Çevresel faktörler, politik, sosyal, ekonomik değişimler, mesela yaşlanan nüfus, kronik hastalıkların artışı, baş döndürücü teknolojik gelişmeler, bunları sürekli taramak ve planı bunlara adapte etmek gerekiyor.
Sürekli bir güncelleme yani.
Aynen öyle. Bu uzun vadeli bakış, kurumlara ani krizlere sadece tepki vermek yerine proaktif olma şansı tanıyor, gelecekteki trendlere hazırlanma imkanı veriyor ama aynı zamanda güncel, anlık sorunları da göz ardı etmeden ilerlemeyi sağlıyor. Yani hem uzağı hem yakını görmek gibi. Tekrar vurgulamak gerekirse, politika ne sorusuna cevap veriyor, stratejik planlama ise nasıl sorusunun cevabını oluşturuyor ve bu nasıl sürekli güncellenmek zorunda.
Anlıyorum. Peki tüm bu kavramlar, süreçler sizin için, yani bu alanda öğrenim gören veya çalışan biri için ne ifade ediyor? Bu bilgileri bilmek size ne kazandırır pratikte?
Şunun için çok önemli. Sağlık hizmetlerinde kaynaklar her zaman kısıtlı olacak. Bu bir gerçek. Ama talep, yaşlanan nüfus dedik, yeni tedaviler, artan beklentiler sürekli artacak. İster kamuda çalışın, ister özel sektörde, ister henüz öğrenci olun, bu temel gerçeği anlamak şart. Stratejik planlama mantığını kavramak, kurumların bu zorlu dengeyi nasıl kurmaya çalıştığını anlamanıza yardımcı olur. Kaynakları nasıl önceliklendirdiklerini, kaliteyi ve verimliliği arttırmak için hangi mekanizmaları kullandıklarını görmenizi sağlar. İyi bir planlama olmadan bu karmaşık ve sürekli değişen ortamda ayakta kalmak gerçekten zor. Hizmet sunumunu iyileştirmek, sürdürülebilir bir yapı kurmak mümkün değil. Bu bilgi sizin de bu süreçlere daha bilinçli katkı sağlamanızın, belki eleştiriler getirmenizin anahtarı olabilir.
Çok net anlattınız. Özetle, Doktor Alişan Baltacı'nın kitabından yola çıkarak gördüğümüz gibi, sağlık hizmetlerinde stratejik planlama, belirsizlik denizinde yol almak için bir pusula gibi.
Kısıtlı kaynakları en doğru hedeflere yönlendirerek ve sürekli değişime adapte olarak nihayetinde hepimizin sağlığını daha iyi bir noktaya taşımayı amaçlayan vazgeçilmez bir araç aslında. Umarız bu kısa değerlendirme konunun sizin için, yani dinleyicilerimiz için önemini ve temel dinamiklerini kavramanıza yardımcı olmuştur.
Belki üzerinde biraz daha düşünebileceğiniz bir soru da şu olabilir. Tamam, toplum sağlığını iyileştirme ortak hedefi var ama kamu ve özel sektör sağlık kuruluşları arasında stratejik öncelikler nasıl farklılaşıyor? Kullandıkları planlama yöntemleri, başarıyı ölçme biçimleri arasında ne gibi temel farklar olabilir sizce? Ve bu farklar sizin bir vatandaş veya hasta olarak aldığınız hizmetin kalitesini, erişilebilirliğini, hatta maliyetini nasıl etkiliyor olabilir? Biraz kafa yormaya değer bir konu.